Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün RKS'nin yeni motoru Newlight 125 ile beraberiz. Daha önceden RKS'nin Spontaneous'ini kullanıyordum. Ona top speed testi yapmıştık. Bu motoru yeni aldım. Spontaneous'ı sattım. Motor daha yeni olduğu için hakkında pek şey bilinmiyor. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Veya görmek istediğiniz yeri varsa videosunu çekip gösterebilirim. Şöyle motoru göstereyim. Egzozu bu şekilde. Çantasının altını göstereyim. Anahtarı sola çeviriyorum. Koltuk açıldı. Şöyle göstereyim. Koltuk altı derinliği bu şekilde. Koltuğu kapatalım. Kapandı. Kafası bu şekilde. Şimdi bir de motoru çalıştıralım. Motor şöyle bir karşılama ekranı var bize. Şöyle start stop'tan. Motorun önden görünüşü bu şekilde. Bir de uzunları açıp göstereyim. Uzunlarla da bu şekilde. Bir de arkasını göstereyim. Arka stoptaki ZL yazısı sanırım yan yatmış N ve L New Light gösteriyor. Egzoz sesini dinleteyim. Motorumuz çift amortisörlü. Şöyle kapatayım hemen kontağı. Artçı ayakları basacak şekilde basıyorsunuz, açılıyor. Tekrar basıyorsunuz, kapanıyor. Full enjeksiyon olmasına rağmen burada bir marş ayağı var. Ayrıyeten. Motoru Küçük Yalı Motokit'ten aldım. Kredi kartına vade farksız taksit yapıyorlar. Yardımcı oluyorlar. Motokit öneririm Küçük Yalı'da. Motor bu şekilde. Ön lastikleri Kenda 13 inç. Arka lastikleri de Kenda aynı o şekilde 13 inç. Lastikler güzel ama naylon olduğu için değiştirmenizi öneririm. Arka tarafta şöyle çift amortisör var. Arka tarafta disk fren bulunuyor. Şöyle göstereyim. Ayrıyeten ön tarafta da disk fren bulunuyor. Arka ön kombine fren. Arkayı sıktığınız zaman önü de %30, %35 önde sıkılıyor. Motor bu şekilde. Motor hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Gösteririm. Şurada ufak bir torpido gözü bulunuyor. Çok ufak bir şekilde. Buraya işte telefondur, powerbank'tir, bezdir motor temizlemek için. Onları koyabilirsiniz. Burada hidrolik yağ kısımları bulunuyor.
Aynaları böyle sivri uç. Arkayı çok rahat görebiliyorsunuz. Asla omuz göstermiyor. Motora şöyle bir bineyim. Motor bayağı yüksekte duruyorsunuz motora bindiğiniz zaman. Motoru ben fotoğraflarda gördüğümde PCX'teki bir telefonu buraya koyabileceğimi sandım ama öyle bir alan yok maalesef. Onun dışında motorun koruma demirleri bulunmuyor. Şöyle çalıştıralım motoru tekrardan. Devir göstergesi, hız göstergesi, kilometresi, saati, benzin göstergesi, trip tuşu, saat ayarlama tuşu var. Onun dışında sola sinyal. Ön tarafta LED sinyaller bulunuyor. Yalnız arkada onun yerine ampuller bulunuyor. LED değil arka taraf sinyalleri. Burada bir askılığı bulunuyor. Burada start stop tuşu. Göstereceklerim bu kadar. Bir de uzun, kısa. Uzunu gayet iyi, gayet yeterli. LED aydınlatması. Cidden çok beğendim. Hava fazla karanlık olmamasına rağmen gördüğünüz gibi fark ediliyor. Şöyle aynayla göstereyim. Gerçekten beğendiğim bir motor. Şöyle ufak bir yola da çıkalım. Çok ufak. Sonra da videoyu sonlandırayım. Motor gerçekten güzel bir motor. Yani ilk deneyimlerime göre malzeme kalitesi olarak gayet beğendim. Ufak tefek boya çıkmaları oldu. Onlar da artık nazarlık olsun. Motor bu şekilde. Motor hakkında merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarsanız cevaplarım. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız daha çok RKS Newlight 125 cc videosu gönderebilirim. Motor şu an rodajda 30 kilometrede. 500 kilometreyi 1000 kilometreye geçtiği zaman top speed denemesi de yapacağız. Lastiklerini de değiştireceğim ben bu motorun. Bu motorun koruma demirleri bulunmuyor. Koruma demiri yaptırmaya çalışacağım. Yaptırabilirsem nerede yaptırdığımı da size bilgi veririm. Hepinize iyi günler. İyi.